Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz kızlar?
Scary Teacher.
Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Bizi sonuna kadar izlemede kalın. Hemen başlıyoruz oyunumuza.
Oo, yumurta.
Oo. Scary Teacher yumurtaların içerisine bir şeyler sıkıyor kızlar.
O sürpriz.
Çocuklara verecek onları.
Ne o? Bayıltma ilacı mı?
Herhalde bir şeyler veriyor. Baksana çocuklara.
Baba galiba o bayıltma ilacı.
Çocuklara arkadaşlar büyük bir şaka yapacak Scary Teacher. O bize şaka yapmadan biz ona yapıyoruz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın sakın.
Unutmayın arkadaşlar.
Yoksa bizim kalbimiz kırılır. Ne yapacağız baba?
Kızım her tarafı gezeceğiz. Scary Teacher'ın sürpriz yumurtaları var. Büyük sürpriz yumurtaları.
Baba bak ben...
Onu bize vermeyecek. Onu kendisi için hazırlamış. Biz de ona şaka yapacağız.
Baba ben biliyorum o mutfakta. Böyle kocaman kocaman.
Mutfakta mı? Burada bir şey var mı alacağımız? Aa, bir şey var burada.
Aa, o ne?
Bu neymiş? Paint, boya diyor.
Boya ne bu?
Boya.
Hangi renk? Mor mu?
Herhalde pembe rengi.
Aa, o Scary Teacher orada.
Oo, Scary Teacher ne geziyor burada?
Dönsene.
Görmez bizi, görmez bizi, görmez bizi dedim, gördü bizi. Geliyor mu arkadan?
Baba bir kere bir kere şey yapmıştık ya. Hani e, bir videomuzda böyle üstten alta iniyorduk. Scary Teacher da alttan buradan e, e, geliyordu. Ödümüz kopmuştu değil mi?
Evet, yakalanacaktık az kalsın ama yakalanmamıştık diğer videomuzda.
Ay. Evet ya. Arkadaşlar onu izlemeyenler varsa e, izlesinler.
Evet, dinlesinler.
Ay geliyor.
Nerede?
Geliyor.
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 Masa şu. Orada bir şey bant var.
Bant bulduk.
Panta.
Baba e, alt kata insene be. Yani mutfağa inebilir misin?
Mutfağa da ineceğim şimdi. Buradan toplayalım ne varsa.
Baba ben biliyorum. Ha, e, e, mutfakta üç tane yumurta var. Yani sürpriz yumurta var. Bir tanesi yeşil, bir tanesi mavi, bir tanesi pembe ya da mordu.
Oo, sen nereden biliyorsun bunları ya?
Ben biliyorum, oynadım çünkü.
Evet, telefonda da vardı.
Siz oynadınız mı bölümü?
Evet, ikincisine geçtik. Yani e, o ne o ne?
Slime. Slime bulmamız gerekiyor.
Aa, slime nerede olur arkadaşlar? Bir, bir, biz bilmiyoruz. Siz de yorumlara yazın.
Hala ama şu odada.
Biz buralara baktık, bir de mutfağa inip bakalım.
Baba aşağı insene. Heh, bak şimdi. Bak mutfağa. Bak.
Oo, sürpriz yumurtalar hazırlamış buraya.
Hmm, gördün değil mi?
Gördüm kızım.
Yakalanacağız.
Hey. Ya nazar değdi.
Arkadaşlar dönemedik ya.
Nerede?
Nazar mı değdi?
Evet.
Evet nazar değdi.
Nazar değdi bize, yakalandık ya.
Yakalanacağız dedi.
Hemen başlayalım oyunumuza.
Baba bak slime orada.
Evet, slime masanın üstünde arkadaşlar.
Ben gördüm.
Slime'ın yerini bulduk.
Nasıl da gördüm ama.
Helal olsun sana. Vallahi çok iyi gözlemliyorsun etrafı.
Evet.
Buradan alacaklarımızı alalım.
Burada boya vardı.
Buradan boya almıştık.
Boya alacağız. Baba o mor gibi görünüyor.
Yukarı kattan çalışma odası. Dış kabı mor kızım. İçindeki pembe olması lazım.
Evet, bak, bak ya pembe dönüyor.
Hmm. Evet. Uy. Ka- pencere yüzümüze çarptı.
<laughs>
Evet, bandımızı da alalım buradan.
Bant.
Evet, kafam acıyor.
Maket bıçağı.
Alt kat. Nerede o şu an?
Şimdi nerede bir hemen ona bakalım.
Yukarıda banyoda.
Banyoda.
Kızlar banyoda mı? Üst katta o zaman.
Evet.
Banyo hemen şurada arkadaşlar.
Ay.
Dikkatlice kaçmamız gerekiyor. Çıkal çıkacak mı?
Tutacak.
Hemen kaçalım biz, aşağı inelim.
Ben.
Hadi hadi baba hadi. Ay canın gitti azıcık.
Arkadaşlar. Ha, şurada slime vardı herhalde.
Ha ha bak burada slime var.
Şuna baksana, çocuklara ne hazırlamış.
Bak. Geliyor.
Nerede?
Hayır.
Yukarıda.
Dur, beni görmedi.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Kaçalım hemen.
Tertimizden. Aa.
Bizi göremedi.
Slime almamız gerekiyor.
Ha şimdi ha gir.
Sadece slime kaldı.
Aa, sonra alırız baba, gir ilk önce.
Tamam, tamam gireceğim, girmesine de mutfağa gelmiyor değil mi?
Bir slime buldur kelebekçik.
Kızım mutfağa gelmiyor değil mi?
Yukarı tutuyor. Yukarı tutuyor.
Bak beş dakika burada bekle. Yukarı çıksın bir odaya girsin.
Yukarı tutuyor.
Tamam mı baba?
Aa, bizim boyamız bak bunun aynısı.
Aa, evet yaklaş bakayım baba.
Bak aynı boya.
Aa, evet.
Bunu açacağız demek ki.
Hı hı.
Tamam.
Baba şimdi alabilir.
Çıktı yukarı değil mi?
Ama
Gizlice gidelim kızlar, gizlice, ses yapmadan.
Şş, arkadaşlar siz de sessiz olun.
Köşeden köşeden gidelim. Bak yukarıda gidiyor. Bağırma bana hala.
Bak görürse, görürse sen oynarsın.
Bak bak küçük küçük yumurtacıklar yapmış. Bunları çocuklara dağıtacak. Ama içine ha içine şırıngayla bir şeyler sokmuş.
Evet baba hadi hadi hadi. Baba çabuk ol. Baba dans ediyor. Hadi çabuk ol.
Slime'ı da aldık.
Baba hadi.
Sen mi oynayacağız?
Mutfağa gir.
Evet.
<laughs>
Siz takip edin. Scary Teacher aşağı inerse söyleyin.
Tamam hemen kaçarız.
Aa, ne yapmış böyle?
Ana.
İçine slime'ı dökeceğiz bunu.
Hemen slime. Baba ben bu oyunu oynadım biliyor musun? Ama iki üç kere yandım.
Oo.
Evet, bantladık üzerini belli olmasın diye.
Tamam şimdi hemen boya. Boya boya.
Boyayalım hemen.
To top it off,
Evet, çok süper oldu.
Bak mormuş, bak pembe.
Mormuş.
Dedin ama sen.
Nerede o?
Geliyor.
Yukarıdan mı geliyor?
Hayır, yukarıdan geliyor.
Scary Teacher. Teacher teyze.
Hayır baba basma basma.
Tamam, aşağı insin diye bastım ya. Buradan görürüz.
Garip.
Kapıdan görüyoruz kızlar şimdi.
Evet.
Şakamıza doğru gidiyor.
oh, I just keep winning in life, don't I?
Nasıl olmuş sürpriz yumurtam diye.
Onun şimdi heykeli çıkacak zannediyor.
Evet. Ama bir...
Baba arkadaşı söylüyor, ben ona diyor şaka yaptım diyor.
To be amazed.
<laughs>
<laughs> Her yeri slime oldu. Kızlar her yeri slime oldu.
Evet.
Bir de konfeti patlattı. Çocuklar gülüyor. Arkadaşlar müthiş bir şaka oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.